Evet, ilk beş bölümü bu videoyla tamamlamış bulunmaktayız. Yepyeni bir Mortal Kombat Mobile ve Hellspawn Tower'ın beşinci bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, hem Fatal Tower ve normal Tower, e, yani normal kule e, olacak şekilde zaten biliyorsunuz her kulede e, ikişer defa ilerliyoruz. Ruhumuz olduğunda falan zaten. Şöyle seriyi bilmeyenler için özet geçiyorum. O yüzden böyle konuşuyorum. Ee, her kulede çift oynuyoruz. Mesela bir maç orada attık, bir maç orada attık. Yani bir maç Fatal Tower'da attıysak normal kulede de atacağız. Yani videonun konusu zaten böyle. Ve yüzüncü aşamaya kadar gideceğiz. Yani gidebildiğimiz kadar gideceğiz. Çarlarımız güçsüz değil zaten, sıkıntı yok. Ama karşı taraf çok yüksek derecelere çıkabilir. Zaten öyle bir şey olacak yani. Uzaktan şöyle bir tükürük fırlatacağım. Oo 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 oo. Bir dakika. Oğlum bu nasıl can yeniliyor? He, vampirizm varmış. Vallahi ilk yarıyı tamamladık arkadaşlar. Bu arada e, videolarımı beğendiğiniz için hepinize çok çok teşekkürlerimi iletmek istiyorum. İyi ki varsınız. Ben zaten hiç hani izlensin izlenmesin, ben video çekmeyi seviyorum arkadaşlar. Yani tabii izlemeniz, yorum yapmanız, düşüncelerinizi belirtmeniz benim için daha önemli olacak. Yani zaten isteğe bağlı da yapabiliriz. Fakat henüz bir istek yok Mortal Kombat Mobile üzerine. Bana zaten anında bir yorum geldi mi veya like sayısını falan sürekli analizlerden takip ediyorum. Yani direkt mesaj gönderiyorlar zaten. Şöyle devam edelim. Fatal'dan başladık bu arada. Liu Kang'i aldık. Çok özledim yani. Hiç işe yaramıyordu. İlk evrimini aldı en azından. Şu an bir tık daha güçlü. Evet. Tek sıkıntı şu. Bu Fire Effect ikinci yeteneği doldurana kadar dayanabilecek mi acaba? Bakayım, dayanamayacak galiba. Yok, dayandı. Güzel. Ejderhayı çıkartabiliyoruz artık. Güzel. Abi vallahi iki tane geldi ya. Zehirlendi bile karşı taraf ekstra.
You are not focused.
Ne kadar keskin bir deodorant kokusu. Burnumun direği kırıldı. Hatta burnumdan kan bile geliyor olabilir şu anda. Evin içi deodorant kokuyor arkadaşlar. Videoyu zor çekiyorum. Başka gidebileceğim bir yer yok. Telefon bile arıza verebilir yani. O kadar kötü bir koku. Siz düşünün artık.
Hop. Buna yetenek atmayacağım bu arada. Liu Kang'in S P üçünü atacağız. Bu arada okulun Ekim'de açılacağı iddiaları var ya arkadaşlar. Ben onlara zaten çok inanmıyorum. Tabii doğru olabilir yani. Çok da üzerine gitmeyelim. Ama bence değil ya. Yani bence değil. Çünkü hiç öyle bir şey yapılmadı şu ana kadar. Yapılmaz diye de düşünüyorum. Yani kekliyor olabilirler milleti. Muhtemelen de öyle. Yani. Çünkü hiçbir zaman olmadı. Yani ben liseye geldim hala öyle bir şey. Ortama alışmam bu arada çok uzun sürebilir. Ya vaktimi alabilir, bilmiyorum. Çünkü ortaokul ortamı gibi değil arkadaşlar lisedeki ortam. Daha farklı. Arkadaş canlısı insanlar çok az var. Eskiden iyiydi liseler, kabul ediyorum ama şu an değil. Bir de benim daha ilk senem olacak zaten. Güzel. Barbaros Hayrettin Paşa Okulu'nu biliyorsunuzdur. Gidenleriniz varsa vallahi görüşebiliriz. Çok iyi olur bence. Şöyle. Öldü. Tek yumruk bak, gördünüz mü? Anında tek yumruk. Ben bu arada kesinlikle yalanlamıyorum. Sakın, sakın ne oğlum? Sakın arada böyle bir ee, durum yani oluşmasını da istemiyorum. Sadece yani pek inandırıcı gelmiyor yani. Çünkü hiçbir zaman böyle bir şey hani olmadığı için, böyle bir şey yapmadıkları için bilmiyorum. Yani gönül ister ki doğru olsun abi. Gönül ister ki olsun öyle bir şey yani. Gerçekten Ekim'de açılsın. Şöyle Johnny Cage'i öldürdük. Stun yemeyiz değil mi? Yedik. Ama bunun stun'a karşı dayanıklılık ekipmanı yok. Şöyle Johnny Cage team. Var ya, en kötü A-list bu arada. Bu hiçbir işe yaramıyor bu karakter. Stunt double yine girişte çıkışta tagin atağı falan var. Giriş hasarı. Counter atağı var. O yine az çok iş yapıyor da. Bunda hiçbir şey yok. Bu sadece recovery kazandırıyor. yüzde on beş miydi? yüzde yirmi miydi? Neydi? Yani fazla da bir şey değil zaten. Bu arada e, hakları yenileme gibi bir şeyimiz yok. Yani şu anda zaten Fatal Tower'ı bitirdik. Yani bitirdik derken lan biz normal kuleyi bitirmişiz. Fatal'a şimdi geçiyoruz. Uf, kafa gitti vallahi. <clears throat> Bu arada sonuçlar kesinleşti. on yedi gün sonra ameliyata gireceğim arkadaşlar. Ses tellerini ee, kontrol edeceklermiş. Dediğim gibi kireçlenme tarzı bir şey var. Ve videoyu ciddi anlamda bölüyor. Konuşmamı engelliyor. Hani bazı kelimelerde sürekli dilim sürçüyor zaten. Ve bu beni çok rahatsız eden bir şey. Herkesi rahatsız eder bu. Yani fark etmiyor. Zaten yaşayan bilir abi. Nodül denen bir ses hastalığı. Yaşayan bilir. Aşırı da kötü bir şey. Ama bu her zaman olmuyor. Yani arada bir sesim böyle diye, yani bu şekilde çıkıyor. Ondan sonra düzeliyor. Ciddi bir şey olmaz ya vallahi. Eyvah. Doldurdular üçüncü yeteneği, Allah kahretsin. Basarsa öldürürüz bu arada. Şöyle bloklamaktan başka bir şey yapmıyorlar ha. Abo. Hepsini dolmuş. Eyvah, öldük. yüzde yüz öldük. Bakayım, ölmemişiz. Bu, bu kadar da çok fazla, aşırı fazla bu can artık ya. Vallahi. Liu Kang gitti. Eyvah, Raiden de öldü. Kalkan kurtardı mı? Kurtarmadı. Çok güzel. Bu köpek bir de beş altı kere diriliyor ya böyle. Bak bak bak. Blok blok blok. Ha. Delireceğim artık ya. Bak o kadar hileyle oynuyor karşı taraf. Bir kalkan çalışır değil mi? Allah, bir kalkan çalışır artık ya. Tam karakterini bulmuşlar. Çok güzel abi. Hasar da vurmuyor. Reptile malı. Şimdi takım alanda kabar zaten. Rain'le oynayacağım. Hop. yüzde yüz. Kanka öl artık, dirilme. yirmi beş bin, yirmi beş bin, yüzde kırk çok fazla. yüzde kırk yeniliyor. Aşırı fazla yüzde kırk. yüzde yirmi beş ile yüzde onla falan doğar karakter de. Kalkan da kurtarmadı. Tabii karşı taraf öncelikli olduğu için kalkan malkan kurtarmıyor. Talent pointlerin ben e, aktif olmadığını düşünüyorum. Yani karşı taraf kazansın diye bence aktifleştirmiyorlar. Bakın. Talent pointlerime girdiğim zaman şurada bakın kalkanım var. Bone Shield var. Bakın Revenant var. yüzde otuz olasılıkla herhangi bir takım arkadaşı öldüğü zaman beş saniyeliğine kalkan kazanıyor. Invisible kazanıyor.
Vallahi billahi hile. Başka bir şey demiyorum. üç tane karakter öldü ve yüzde otuz olasılık çok düşük bir şans değil. Öyle bir şey de var. Tekrar bir şansımızı deneyeceğiz. Liu Kang'in cripple olmasa bu arada hiçbir şekilde iş yapmaz yani. Eğer bu elde olmazsa Reptile yerine Rain alacağız bu arada. Onu söyleyeyim. Çünkü Rain devamlı snare attığı için ee, sakatlayabiliriz karakteri. Kolayca yani. üç kişi birden. Şöyle kaç vurur abi yeteneği? seksen sekiz. Aşırı düşük. kırk bin falan vurur. Bir dakika, bu S P iki atarsa kötü bu arada. Biraz geç hızlı.
You will bow to me.
Abi cripple yemiyor ya. Pasifi de devre dışı bırakmışlar. Bu kadar şey bu oyun olamaz.
You will obey.
Sakın öldürme. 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 Heh, şimdi çalıştı. Bak görüyor musun? Görüyor musunuz? Nerede çalışıyor zaten? Daracık yani, sıkıştık orada. Çok kötü bir duruma düştük. İki tane üst üste X-ray yedim üstüne bir de. Hızlı çık. Eyvah. Yani iki yeteneği cripple'lıyorsun. X-ray neden cripple'lamıyorsun? Her karakterde böyle bu. Yani cripple özelliğine sahip ee, hangi karakter olursa olsun. Tüm karakterler böyle. Yani ilk iki barı bloke ediyorsunuz. Ama sonraki olmuyor. Şöyle birazcık uzaktan çekebiliyoruz. İlla dibine girmeniz gerekmiyor şöyle. Power Drain bıraktım. Güzel. S P bir atayım. Lütfen öldür. Lütfen. Şaka gibi. Hasarı bile azaltıyor olabilirler ha. Ciddi söylüyorum. İhtimali var yani bu tür şeylerin. Bu oyunda. Şöyle can yenilemem lazım. Ölmek üzere çünkü Liu Kang. Şöyle kalktığı gibi muhtemelen basacak üçüncü yetenek. Diyeceğim de basmadı. Tamam. Şimdi can yenileyeceğiz bayağı. Heh, çok güzel. Aa, tam X-ray doluyormuş ha. Son anda çıktık. Bu arada Power Drain'i galiba barlarını doldurmak için kendine geri falan mı döndürüyor? Öyle bir şey yapıyor yani. Güzel. E, çıktım. Reptile ölsün, tamam. Artık bir şey kalmadı. Reptile ölebilir. Zaten bu ilk iki tane dirilme hakkını kullandı değil mi? Tamam. Sanıyorum ki daha dirilemeyecek. Diriliyormuş. Şöyle Power Drain. Ne? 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 Giriş hasarını mı dodge'ladı az önce o? Power Drain yemedi. Abi vallahi billahi hile. Yemin ediyorum hile.
Giriş hasarını nasıl dodge'layabilir bir karakter ya? Tamam, tam ee, ee, hani Raiden'a geçtiğim zaman karşı taraf aynı anda başka bir karakteri seçse o zaman dodge'layabilir. Yani aynı anda başka bir karaktere geçiş yapsa dodge'lar. Ama adam yerde. Tamam, giriş o yüzde kırklık hasarı. Yani şu yüzde kırklık hasarı yemeyebilir ama Power Drain'i yemesi lazım. Ben ee, Unstoppable Jason Voorhees'i attım az önce ona. Vallahi billahi çok acayip şeyler oluyor yani. Kombat Cup kesik açı çok sıkıntı değil. Ama bekletirsek yani bayağı bir oyalanırsak yüksek hasar çıkartır. İkinci yeteneği çünkü yani hayvani vuruyor. Bu arada desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Yani ben zaten hep cevaplayacağım yorumlarınızı. Destek verenlere de buradan teşekkürlerimi iletmek istiyorum. İyi ki varsınız. Yani normalde hani hem ameliyat stresim falan var böyle. Çünkü ilk defa başıma böyle bir şey geliyor. Vallahi sabredeceğiz. Allah sonumuzu hayır etsin. Kesik var. Şuradan bir çıkalım da. Ha, counter atağı var bunun. Kanka bir saniye bir sakin ol. Şuradan bir geçeceğim Liu Kang'e. Ya yiyin artık şu Cripple'ı. Vallahi billahi yeter ya. Herkes sürekli yemiyor, resist yapıyor. Vallahi billahi. Fatal Tower'da oynamanın zorlukları bunlar işte. Bir sürü kule geldi geçti şu ana kadar oyunda. Ama ben hiçbirinde oynamadım. Neden? Çekmek istemiyordum çünkü. O zamanlar kule serilerimiz çok azdı yani çok çok azdı. Şimdi devam ediyoruz. Devam edebildiğimiz, ilerleyebildiğimiz kadar. Bu arada Shao Kahn Tower'a yan hesaptan baktım, yan kanaldan. Başla diyenler olmuş. Arkadaşlar ben Shao Kahn Tower'ı bitirdim. Yani şuna bakar mısınız? yetmiş altı tane kristal var. Baştan başladım ben Shao Kahn Tower'a. Shao Kahn Tower bitti. Shao Kahn Tower'ı zaten hiç oynamamış olsaydım benim bu kadar talent point'im olmazdı. Bir kere. Hani bir de oradan bir düşünelim. Devam edelim bu arada. Aa, Battle moda girdim. Ne yapıyorum oğlum ben? Allah Allah, kafa da gitti vallahi. Bu arada boss savaşı mı bu? Yok değil. Boss savaşı kaçta? otuz şey kırk. Bir şey kalmamış aslında. Bu arada bu maçı yaptıktan sonra eğer oyun ruh vermezse videoyu bitireceğiz mecburen. Yapacak bir şey yok.
Ama genelde böyle bir otuzlu, otuz beşli ya da ellili aşamalara geldiğinizde e, ruhlar yani düşüyor bazen ara ara. elli ruh veriyor, kırk ruh veriyor, otuz, yirmi. Yani bak yirmi verse yine eyvallah. Yeter ki versin ama. Çünkü yenileme hakkımız yok. Yani ruh vermezse ruh kasmayı unuttum ben dün. Nasıl oluyorsa artık ruh kasmayı unutmak. Da bende mümkün oluyor ama öyle şeyler maalesef. Şöyle bir attık. Allah Fire Effect dayanır mı? Şunu bir yakmak istiyorum böyle cayır cayır ejderha yeteneğiyle. Hop, gel bakayım, gel gel. Gel gel, yaklaş yaklaş. Heh. Heh, ne oldu? Blok. Block breaker. Eyvah. İkinci yeteneği yaptık ya. Oo. Block breaker mı çalıştı? Tamam da ben yeteneği attığımda bloktaydı karşı taraf. Allah Allah. Bunun speciallarında block breaker yok ya. Yani öyle bir şeyi yok aslında. Ee, ekipmanı yok. Bunun normal basic atakları için geçerli block breaker var. Şöyle bakalım. altı bin yüz. Tamam. Vermedi abi ruh. Yapacak bir şey yok. Evet, videomuzu burada bitirelim. Daha fazla bu tarz Mortal Kombat Mobile videolarının gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup videolarımı likelayabilirsiniz arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Ee, yorumları zaten cevaplayacağım. Aynı şekilde kalp de atacağım. Beğeni de atacağım. Zaten hep haberdar oluyorum. Yani elli tane bildirim gelmiş kanal dün. Tabi hepsi yorum değil. Bazıları da görüntülenme sayısıyla alakalı analizin, yani kanal analizinin e, verdiği uyarılar da dahilinde bunda zaten. E, merak etmeyin. Şu anlık zaten kötü bir durum yok. Ama her şey on yedi gün sonrasında belli olacak. Yani ameliyat sonrası arkadaşlar. Ve bye bye.